Yes, I'm the boss.
Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir klan maçı da sizlerleyiz. Hangi klandı Coşkun abi, sen daha güzel söylüyorsun.
Hemen söylüyorum. HieraPolis.
Hadi başlayalım abi, maçı başlamış o zaman.
Evet, ben şu an o...
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah.
Hadi Allah. Aa pink.
Aha ping.
Uf, Murat'ın pingi uçtu.
Ah pink.
Sakin. Orta sende Cem. Ortada ortada, hep ortada.
Ortada sniper var mı?
Orada ben bir bomba atayım.
Hain bombe.
Şu an kimse yok şu an. Görmedim.
Ah geçti.
7 7.
Burada mı abi?
Aynen.
Büyük ihtimal plante kurulum şeyde bir adam var doğuşta.
Bak beni gene vurdu. Tebrik ediyorum <laughs> arkadaş.
Ama nereden vurdu?
Ortada.
Lan lan orada bir dedim ya, kurulumda bir adam, kurulum diyorum, base'te bir adam var.
Helal, tamam hadi. Ya.
İlyas iki yerde de adam var, gösterme. Kısaya doğru çık. Soluna. Ay İlyas.
Abi geçtim ama ya.
Sola doğru çık dedim ya.
Geçtikten sonra vurdu.
Lan. Nerede ya? Bombanı uzarsa satayım.
Kanka duvarda bir yanaş ya.
Vur kanka.
Şurada.
Helal.
Helal.
Helal be. Abi var, at kendini karşıya.
Aynen.
Tamam kal orada.
Helal.
Helal be.
Tamam.
Bekle bekle, kurma.
Sarıya sakın.
Sağ.
Kısa.
Helal, base geldi, base base.
Helal be.
Gösterme gösterme.
Tak.
Base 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 base.
Bomba kuruldu.
Arkanda, solunda.
Helal helal.
Güzel güzel Oktay, harika.
Yine maç esnasında girip çıkmalar oluyor bak.
Abi
Bak birinin 69, birinin 40, birinin 26.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hadi beyler el vermiyoruz abi, bu son el.
Ortadaki AWP'yi alın.
Ortaya AWP'yi bir düşünün abi, bombalayalım.
O düşmeden olmuyor.
Murat sen bak. Murat orta bak.
Bir dakika kimse bakmasın. Siz de abi şu elemana göstermeyin.
Uzun gel uzun.
Abi gel gel.
5 canım kaldı, 5.
B B B 5 kal abi sen.
Plant plant.
Ben buradayım abi.
Hadi Allah'ım.
Avrat gibi pusmuş.
Yakın abi.
Of. O kadar vurdum ya, Allah kahretsin.
Ya bombanın.
Lan ben.
City.
Sarı kutu mu?
Ya abi 38'i var. Sarı kutu.
Kısa baksana, ben alırım onu.
L de var, L.
Bizim basiden tünel zorlasana.
Ben Walking Dead gibiyim şu an, yaşayan ölüyor.
Arkasında.
Nerede?
Burada mı?
İki kişi.
Lan mouse'um dönmedi, onu da alacaktım ya.
Ah.
Zula kazandı.
Ya Kanka bu kutu mu dedin, cevap vermedim biliyor musun?
Mouse'um dönmedi.
Duymadım.
Allah Allah'a emanet.
Beyler Allah aşkına hadi alalım ya.
Abi AWP'leri çok düşüyoruz ya.
Nasıl işlemedi?
Abi rushlayalım hadi be. Nereye gidiyoruz hadi B'ye gidelim hep beraber.
Orta aldım.
Helal.
Gir abi B gir gir gir. Gir abi gel.
Havuz havuz.
Vallahi gördünüz mü?
Lan burada.
Mavi kutu, mavi kutu.
Kapı yanı. Mavi kutu.
Yardım ya abi yardım.
Solunda.
Niye kaçtın geriye?
Sağ havuz.
Kırık altı abi girsene.
Bir kişi kaldı.
Kur kur. Kur İlyas.
İlyas öldü. Ben varım.
Bomba kuruldu.
Sağda sağda.
Lan ödümü kopardın, tamam lan dur. Ödümü koptu lan. Sana bir şey diyeyim mi? Adam ateş etti ya. <laughs> Klavyeyi fırlatacaktım neredeyse.
Ne oldu biliyor musun? Hayır benim ekranım dondu birader. Ben kendime geldiğimde ölmüştüm.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Şoka girmişim. Bayılmışım, anladın mı?
Bana sıkıyor.
Var 2.
AWP.
AWP.
Uzun yakın.
Ah be, kaçırdım ya. Tünel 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 diyorum. Havuz. Alt tünel dikkat.
Bir dakika abi, ne yaptın?
Test istesene abi.
Bombayı da atamadık. Bombayı fırlattım.
Kısaya doğru bak, kısaya.
Yedi bombayı, yedi.
Ya bırak Allah aşkına bırak. Ah iyi bari aldım. Beyler B AWP düştü.
Bilirsin.
Kırık.
Geldi geldi yakın. Cem yakın. Aynen Cem orada
Orta yakın.
A'da sınıf var ya.
Orta yakın.
Solda hemen ya, beyaz kutunun.
B2 A2 abi ya. Bir şekilde gireceğiz. Uzun gireceğim. Kısadan girelim.
Uzun gidin ya birkaçınız.
Lider katil.
Helal be.
Gir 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 giriyorum.
Helal be kardeşim sana, helal be. Ha düştü ya.
Bıraktı arkasını.
Vuruyor.
City.
Uzuna gideceğim abi, sen uzuna git.
Helal Cem.
Bomba kuruldu.
Orta orta. Sağda. Sağda hemen kutunun arkasında. Yalnız bir AWP'si daha var herhalde.
Altı.
Kısa.
Orta orta.
Kısa 2 geliyor. İlyas abi gel geri gel. Geri gel.
Aa düştüm ya.
Birine City Base'e bakabilir mi aşağı?
Tamam ben oradayım.
Bir kişi kaldı.
Helal be Murat.
Kısa.
Gelemedi. Gelemedi.
Gladio kazandı.
Düşe düşe girelim aynen. Düşe düşe girelim.
Murat'taki öfkeye bak o.
B'yi düşürelim mi ya sniperlarla?
Aynen birader düşüyorsunuz ya.
Çıldırdım ya.
Düşürün.
B çaktım
Vurdum birini. Vurdum vurdum.
Alt tünel dikkat et lan.
Ben de vurdum. Öldü
Yakın abi orta kes.
Vurdum havuz, vurdum bomba. Hani yok onun.
Orta AWP, orta AWP. Kaçtı.
Lan Allah kahretsin ya. Boşa sıktım ya. Kutu üstünde. Şansa bala alıyor. Bu nedir ya?
Kısaya biri bakabilir mi bizden?
Bekle, acele etmeyin. Bir tane daha düşürelim.
Canı yok ha. Orta orta. Ortada.
Gitti adam. T-Base'de.
O mavidedir öbürü ya.
Evet, şu an T-Base'de adam.
Bir tane var ya be.
Kaç?
Base var.
2. Rahat 2 var.
Kısa oturdu.
Vurdu oğlum, 5'i var la. Lan 5'i var, 5'i. Bu kadar şanslı olunmaz ya. Ya ciddi çok şanslı.
Murat alır mıyız?
Bekle, ses veriyorum, sen direkt tarayacaksın. Sağa bakıyorum. Haydi.
Helal be. B'ye girdiler beyler, B'ye destek.
İlyas git İlyas.
İlyas tünelden gir hemen. Gir gir gir. Bıçağını al gir.
Koş koş bıçak.
Desteğe gir acil.
Şimdi bakma sen kanka. Bomba var mı?
Mavi kutu yapsana İlyas.
Bomba kuruldu.
Kanka sen yarı kal. Kapı bunda. Aynen sen yarı.
Tünel bakın ha.
Tünele kimse bakmıyor Oktay.
Hayır, Oktay tünel baksın.
Cem bakmıyor mu?
İlyas ikisine de bakar.
Cem
Cem ortada.
Bu arada sadece Ufuk TT versin. Rahat duysunlar.
Geldi geldi geldi, kapı geldi. Bir tane kapı geldi.
Kırık kırık.
Bir de kapı var.
Helal helal.
Git Cem.
Cem gel Cem.
Nerede? Nerede?
Kırık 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 kırık. Helal.
Helal be Cem.
Gladio kazandı.
Hadi abi hadi.
Baba bu kadar ya.
B'yi Murat sen kolay düşürürsün Murat.
Cem, bombalı ortayı. Kanka.
Ortaya bakma abi.
Tek yemedim, tek yemedim.
Kapı yakın, kapı yakın.
Kısa oturmadı.
Uzun var mı abi uzun?
B1.
Hadi be.
Lan nereden vurdu beni?
Tamam.
Allah Allah. Hadi beyler 3-2 iyiyiz ya.
Çukur var, çukur.
Çukurda.
Helal.
Sabahtan beri diyorum.
Çukur.
Ha, öldüm öldüm.
Ya sen şaka mısın ya?
Kaçı var?
Böyle olur. Böyle.
Yüzü var.
Nasıl yüzü var oğlum?
Biriniz dedim ben uzuna gelsin, kimse gelmez.
Adam çıktığını bile görmüyor.
Tamam.
Kırık.
Kırıkta.
Lan tek yemedim.
Güzel güzel bombalarız onları.
Tamam tut abi.
İlyas bekle.
Kapı arkası.
Gir İlyas gir gir.
Ya senin ben şansın var ya.
Ya çıktı 9 bak.
Kapı önü, kapı önü.
İki kişi.
Helal.
Uzun 15 canım vardı.
B'deki. Ah be, ne güzel de bekliyor. <laughs> Orta.
Aa, traktör
Kısa gel kısa.
Çukur var.
Ya kanka.
Lider katili.
Kısayı tut, kısayı tut, kısayı tut.
Kısa bende.
Ama uz.
Bomba kuruldu.
Yem olarak kullanıyorum dayı.
İki kişi.
Hayırdır amına. Yo gelmiyorum seninle bir daha uzun uzun. Kapıdan sokuyor.
Tünel.
Mit mit. Kısa geldi.
Gelmez ya, bomba Gelmez.
Geldi geldi kısa.
City city bir tane.
Bir kişi kaldı.
City base, city base.
Bas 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 bas.
Gladio kazandı.
Hadi beyler hadi hadi. Go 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 go.
Sakin olun ya.
Let's go.
Adam vuramadım.
Senin varlığın yetiyor.
B1.
Aa ben gelmem abi.
B2.
Beni ikidir yem ettin sen oraya.
B3.
Ben gelmem. Gidin abi.
B4.
Ben en son basede kalacağım.
B4, B4. B4 ha.
Orada orada sağda. City base'e
Sağda solda aynen.
Geldi. Helal.
Tamam şimdi geliyorum Oktay. Heh.
Gel. Helal.
Ulan Allah kahretsin ya.
City base.
Orta orta.
Düştü abi, kursun yukarıdan uzuna doğru.
Göstermeyin beyler, kill verme kill verme, helal.
Nerede?
B'deydi en son.
Bomba kuruldu.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel. Alt tünelde.
Gitmeyin beyler, kill vermeyin, gitmeyin.
Hemen duvarın solunda.
Kısa çıkıyor.
Yes, gitme.
Gladio kazandı.
Helal
Adam vuramadım ben ya.
Devam beyler.
B say, B say.
Lan B mi?
1.
Shift, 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 shift.
Vurdum B.
Kaç be?
Vurdum B'yi. 2.
Tamam göster.
Eşek kısaya geçtim.
Lan tek yemedi lan. Tek yemedi diyorum, çarpmadı.
Uzun ben de beyler.
Gösterme, gösterme. Çık, çık, çık.
Aha bomba.
Orta.
Bomba var ha bende.
Tek yemedi helal.
Helal Cem.
Murat gitme, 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 gitme.
Dur.
Açıktan B'ye girmeye çalış.
Kırık altı var, kırık altı.
Mid var.
Sis var mı?
Kırık altı var. City base var.
Mid'den B'ye geçti oğlum, 2 oldu be.
Gel o zaman kısaya gel.
Tamam bir dakika. Kısa girin.
Bombaya dikkat.
Orta.
Ya şansa bak, çıldırıyorum ya. Helal helal helal.
Çık çık gelme.
Kısa düştü.
Orta orta.
Gel gel gel.
Alt tünel.
Alt tünel geldi.
Tek başınasın.
Ya.
Allah için ya.
İki kişi.
Orta.
A'da 26'sı var. Şey.
Bir kişi kaldı.
Helal.
A'da plan. Taarruz al abi.
Hadi.
Lastik tarafında herhalde.
Rahat ol.
Atladık, kutu yanında.
Bir saniye kanka.
Dokun abi ya bombaya.
20'ye kadar beklesin.
Hayır onu kaçırmayacağım.
21 saniye.
Kasa.
Helal be.
Gladio kazandı.
Bad girl.
Ufuk abi yanımda olsan alnından öpesim var ha.
Uf. Eyvallah.
Ersin gibi yapayım mı?
Onu yapmak isteyen çok.
Lan ne oluyor lan?
Yaz. Ben de B'ye. Gel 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 gel. Geç geç geç.
Lan Allah kahretsin, uzun düştüm.
Nazar değdi. Kısa bak kısa.
Uzun bir kişi.
A gel abi, B çok.
Yani bir kişi B'den A'ya gitsin, bir kişi.
Orta AWP bakıyor tünel. Tünel AWP bakıyor.
Bak
Tamam geç. Bir kişi.
Ben geçtim.
Tamam kapı önünde dur sen.
Ya vurdum ya. Bak Kur'an'ıma vurdum ya. Yemin ediyorum vurdum ben bu adamı ya.
Bir kısa geldi. Bas şunu İlyas. Bas bas bas.
Cem gel gel. Cem.
Kısa 2.
Cem.
Orta var ya.
Geç kalacağım Cem.
İki can, iki canı var yemin.
Arkadaş.
İki tane var onun, iki, iki.
Üçü bir attı ya.
Bomba kuruldu.
User joined your channel.
Ben kısa mı gideyim?
Gel abi gel, tabii kısa gel.
Oğlum B kalmadı.
Vallahi ya.
B gelecekler, B gelecekler.
Çoklu kıyım.
Öl be.
Uzun.
Orta.
Uzun uzun.
Gözükmüyor.
Uzun yok değil mi abi, düştüm ben.
Lan vurdum, 9'u kaldı, Allah kahretsin, uzun uzun. İki kişi uzun rush, uzun rush, uzun rush. Uzun destek.
Kanka çekil be.
Abi köprü geldi, köprü geldi.
Ya orta iki. Orta iki. Bir daha var.
Ya ölmüyor.
Sakin ya, bir sakin ya.
6 2.
Bomba kuruldu.
Allah kahretsin. Şeyden.
Zula kazandı.
Ya sende de zırh var abi. Bu niye böyle oluyor ya?
Ya ben de işte.
Neyse hadi.
Anlamıyor var ya. Uzun gelebilirler. Uzun yok. BRH gelebilir.
Olabilir.
Gel bak.
Kısa dikkat.
Ya alt tünelden girin abi. Basın. Alt tünelden girin, basın adamları.
Kısa.
Kısa, kısa.
Ya Allah'ım. Bravo. Sağda aynen.
Ya böyle bir şey olmaz zaten.
Alırsınız alırsınız. Sakin sakin. Sakin. Sakin.
Gir gir tünel gir, tünel gir. Tünel gir artık ya, alttan gir.
Kaçtı.
Kısa var.
Girdim.
Kısa girdi.
Kısa var Allah kahretsin, kısa var. Ninja'da.
A giriyor.
A girdi iki kişi. Bit atladı.
Lan Allah kahretsin, sağımda adam var.
AWP uzunda.
Uzun geliyor İlyas abi.
İlyas onu al.
Ya abi fırsat vermiyor ki adam.
Uzunda.
Tamam.
Zula kazandı.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, toparlan, comeback.
Hadi İlyas abi 1'e 11 nedir ya?
A'ya ben girdim ya. B'yi tutamadım.
Ya vallahi oynayamadım.
İlyas rekor kırıyor.
İlyas gel al, gözünü seveyim. Gel. A'ya 4 kişi.
Abi sen bizdensin ya, onlardan değil.
Ben B'ye gidiyorum.
Cem düşme Cem.
Ben uzun tüneli alırım kanka, sen şeye bak.
Tamamdır abi.
İki kişi.
Helal be.
Çöp karanlık, çöp karanlık. Biri ortada, biri karanlıkta AWP.
Bir kişi kaldı.
Karanlıkta.
İkisini de yedi bombanın.
Çöpte çöpte.
Üç kişi. Gladio kazandı.
İlyas. <laughs>
Orta 2, orta 2.
Tünel. Tünel.
B B B. B B B B B. B.
Orta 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 basıyor abi.
7 7. Ya Allah için öl ya. Allah için öl ya. Ya böyle bir şey yok abi ya. Tünelde de canları yok.
Tünel tünel.
Orta.
Canları yok, canları yok.
İki kişi.
Tamam.
Canları yok ha.
Geldi abi helal.
Bir kişi, üç kişi.
Helal, helal, helal.
Helal.
Lan ölmedi mi diğeri? Orta orta tünel girdi.
Ölme abi, ölme.
Tamam 2'ye 1'siniz.
Orta deyince. O B'ye girdi adam, yaklaşın. Bak şimdi. Cem ses verirsen Oktay tüneli ağzında şimdi girebilir. Kapıdan ses versene, gidiyormuş gibi oraya doğru. Duvardan duvardan. Gidiyormuş gibi ses ver.
Gir gir gir, birlikte gir. Solda solda solda. Gir gir artık gir.
Ben.
79 canı var kurulumda. Sol tarafa geçti. Tünel tarafı.
Zula kazandı. Maçı kaybetti.